Galatasaray'a karşı. Messi. Messi. Güzel, etkili bir koşu. Messi! Yeniden deniyorlar. Topa doğru yarış başladı adeta.
Evet, mutlaka tekrar deneyecekler. Başladılar bir kere.
Nakata. Messi sağ kanattan seçeneklerini değerlendiriyor.
Evet, pek de isabetli olmadı. Daha iyi bir sonuç bulacak bir deneme daha gerekiyor.
Adams. Messi. Nakata. İlk on beş dakika tamamlandı. Şut mu geliyor? Sanırım offside. Evet, offside. Can sıkıcı bir durum. Mbappe. Gol şansı. Savunma rahat bir nefes alıyor. Henüz bir gol sesi çıkmadı. Messi. Mbappe. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Daha ileriye gönderdi. Şansını deneyecek. Sert bir şut geliyor. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Bir köşe vuruşu daha. Kullanacakları ikinci korner bu. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Mbappe! Güzel deneme ama yeterli olmadı.
Galatasaray topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek...
Müthiş fırsat. Gol! Galatasaray'ın golü. Sıra dışı bir performans. Enfes bir dokunuş geldi.
Böyle toplar genelde uçup gider ama o sanki her gün böyle gol atıyormuş gibi attı.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Messi iki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Hızla ilerliyor. Salah ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Piontek. Mükemmel Salah. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Salah kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Two added minutes has been indicated.
Salah. Taç atışı gelecek. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Sergiledikleri istikrarlı oyunla maçta ihtiyaçları olan golü bulmayı başardılar. İki tarafta yüksek efor sarf etti ama yalnızca biri golü bulabildi. İlk yarı sonunda skor bir sıfır.
Pek iç açıcı bir performans değildi açıkçası.
Kaleyi görüp şansını deniyor. Çabasının karşılığını aldı.
Messi çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Nakata topu uzaklaştırmak için olay direkt vuruyor. Arkası gelecek mi? Galatasaray için kontratak fırsatı. Topu kapıyor. Güzel vurdu. Top ağlarda. Durum eşitlemeyi başarıyorlar.
Tehlike belirtileri boy göstermeye başlamıştı. Beklenen oldu.
Enfes, akıllara durgunluk veren falso.
İncelik eseri bir manzara. O kadar güzel falso verdi ki.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
İlk düdükten önce de kararsızdım. Şimdi de kararsızım.
Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Aman kötü yakalandılar. Çok güzel gördü. Deniyor. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı. Diğer yöne bakıyor.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Takımını kurtarmayı başardı.
Substitution for Galatasaray, number nine, Owen. Coming on the field is number fourteen, Can.
Güzel bir müdahale. Vinicius Junior. Ve şut!
Bu tür duran toplarda boy farkı çok değerli olabiliyor.
Kaleci araya giriyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Kaleyi deneyecek. Güzel denedi ama başarısız.
Kendine sinirli görünüyor. Hiç fena bir deneme değildi aslında.
Bastoni. Messi ezili rakibiyle karşı karşıya. İşte şut! Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. İşini güvenceye almak istiyor.
Substitution for Galatasaray, number seventeen.